Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosuyla birlikteyiz. Bugün M W T Tank Battles videosunu biliyorsunuz bir iki gün önce, bir gün önce bir giriş yapmıştık. Alfa'ya Alfa'ya gelenlerle birlikte. Ee, artık oyun farklı bir hal aldı şu anda. Burada aktif olan oyuncular da var. Burada şöyle bir şey de var. Ee, aktif olan oyuncu çok fazla hani bulunmuyor. Yani en azından başlangıç video çok, çok kişi çok fazla video paylaşmış. Şöyle söyleyeyim size, alfa test devam ettiği için bunların birçoğu değişikliğe uğrayacak. Ancak dediğim gibi bizler de hani oynanış videosunu devam ediyoruz. Sizden gelen soruları bekledim ben birkaç gün boyunca. Abi şunu söylemişsiniz bana. Birincisi sorunuz, e, sorularınıza cevap olarak bunlar gelecek. M K ikiyi nasıl yükseltilir? Ben size hemen onu göstereceğim arkadaşlar. M K ikiyi nasıl yükseltildiğini. Dedim acaba ne kadar var? Burada bir bakayım. Ben geçen gün devam ediyordum bir tanesine. Yükseltmeye çalışıyorduk. Bakalım yüksekte var mı hiç? Ee, burada yok. Bakalım şöyle tankların içine bakayım da. Yükseltilecek varsa. Ha var var. Evet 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 evet. Var. Var. Thunderbolt var. Dur. Hemen geçelim ona. Var. Arkadaşlar var. Thunderbolt'umuz var. Şimdi kullan diyelim bunu. Şimdi yükleme ekranını bekleyelim arkadaşlar. Şimdi geliştirme kısmına geldiniz. Şu an tank, şu an uçak M K bir konumunda. M K bir nasıl yükselttik? Atölyeye geldik. Bakın atölyede her şeyi yükselttik arkadaşlar. Atölyedeki her şeyi, bütün gereksinimleri yükselttik ve diyor ki M K ikiye yükseltmek için artık yedi yüz elli e, dolar verilsin mi diyor. Biz yedi yüz elli dolarımızı vereceğiz. Ve artık bakın M K iki yükseltilecek buradan. Diyor ki M K iki yükseltilsin mi? Evet diyeceğiz. M K ikiye böyle yükseliyor. Öncelikle sizin buradaki ilk istatistik bölümündeki olan yeşille, yani U bir olan Mark bir ile bütün bunun kilitlerini açmanız gerekiyor. Daha sonra buraya gelip tekrar bu sefer yükseltmek için ise daha da değişik bir şey. Mark iki puanı istiyor. Mark iki puanı nereden alacaksınız arkadaşlar? Mark iki yükseltmeye geleceksiniz. Buradan bu bakın altı nasıl buluyorsunuz. Bunlar Mark puanları alacaksınız. Anladınız değil mi demek istediğimi? Mark puanı alacak. Bir de Mark üçler var. Bakın onlar gerçek parayla yani. Gerçekten onlar parayla satılanlar. Bu Mark üçü de ulaşmanın yolu bu. Sonra buradan tekrar atölyeye gideceğiz. Ee, yani ekipmanlara gideceğiz. Şöyle bir şey, ekipmanlara gideceğiz. Mesela ben bunu açmak istiyorum. üç bin iki yüz deneyim puanı verdim. Bakın bakın bu azaldı buradan. E, Gubu bombasını aldım. E, Asram'ı aldım güzel olarak. Bunlar kilitli şu anda. Kokpit kapalı çünkü bir öncekini açmamızı istiyor. Bir sonrakine gitmek için bir süre bir öncekini açmamız gerek. Modernize A P J'yi açalım. Bunu açalım.
Bunu açalım. Açalım ki market ekipmanlarını açmış olalım arkadaşlar. Bir de bunları açtıktan sonra para vermemiz gerekiyor. Mesela altı yüz dolar bunu verelim. E, Asram, Malam, bu, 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 bu da olabilir aslında. Ama Gubu'yu da alalım. Bir de bunları yükseltmek için tabii ekstra şeysi. Bakın. Zarı mavi puanlardan istiyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Zırhlı kokpit alalım. Açalım onu. Sırf zaten bu için, bu video için para, para kastım burada. Ee, hareket etme oranı arttırıyormuş mesela bakın bu. Bir açalım. Evet bakın para neredeyse bitmek üzere. Bu altı milyona başladık. İtme ve ağırlık oranını arttırıyorsun. Güzel. Açalım. Alalım. Ee, hava hedefleri tespit edilme menzilini arttırırsın diyor. Evet alalım. Deneyim puanı lazım. Çünkü deneyim puanı olmadan artık açamıyorsun arkadaşlar. Bunlar büyük olsun. Burada ne var başka? Bir sürü tarım vurma olsun. Onu gerektiğini. Ee, mekanizasyon. Şimdi ben şeyleri yükselteceğim. Lav'ı yükselteyim bir. Asram'ı yükselteyim bir tur. Lav'ı yükselteyim bir tur. Peki abi biz bu silahları yükselttik. Peki ben bu silahları nasıl takacağım bunun üzerine? Ekipmana gireceğiz arkadaşlar. Pardon. Silahlara gireceğiz. Silahlardan bunları koyuyoruz. Bu bombasını direkt koyabiliyoruz mu? Bu acaba doğrudan düşman bombası mı yoksa hedefli bomba mı acaba? Ee, merak ettim. As dövüşeyim ya. Ne olacak arkadaşlar? Asram. Asram yer ve kara hedefi mi? Yüksek patlayıcının mühimmat. Niye vuruyorsun sen? Hmm, hava ha, sen sadece havayı vurabiliyorsun. Sen Asram füzesisin. Tamam. Zulular diğer hedeflerinin yirmi dört bin hasarı var. beş yüz dört delmesi var. Gayet güzelmiş bu arada. Doldurma süresi ne kadar? Ya doldurma süresi yirmi beş saniye. Bir dakika ya. Arkadaşlar bunu bombardıman uçağına çevirelim. Şunu ee, peki bunlar nasıl? Düz etkili. Bunu da kuralım, denemiş olacağız. Denemek istiyorum ben. Bu boyu koyalım. İnanın bana bunu da zaten ilk dalış pek yapamıyorsun. Çünkü ilk dalışına fırsatınız kalmıyor arkadaşlar. Ee, ben Google'da denemek için aldım öylesine. Bir lava taktık bakalım buraya. Bir şöyle bir test maçına girelim. Test sürüşü yapalım önce A on Thunderbolt'la. Bunu şey yaparsak maça gireceğiz arkadaşlar. Thunderbolt'la. Onları yükseltmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yükselmeden sonra çok fazla şey olmuyor. Evet. Her yerimiz bombardıman uçağı. Tam bir bombardıman uçağına dönüştük. Ama hızımız halinde zayıf. Thunderbolt'un dezavantajı o zaten. Hız, hız zayıf. Tam bir bombardıman uçağıyız. İtme, itme kaldırma oranlarımız iyi. Yani çok yavaşız mesela. Çok mantıklı bir uçağız. Yani yer hedeflerimizi. Topumuz çok yani topun sesini topun sesini bilenler bilir. Topun sesi gerçekten hayranlık uyandırıyor.
Hoppa hedef falan vurabiliyorsunuz tabii. Hasarı falan daha yüksek. Evet, bombalar serbest uçuş bombası. Roketler. Bu roketlerin hasarı da güzel bu arada. Yükselmemiz lazım. Bomba altımıza patlarsa bizi öldürür. Yani tam bir bombardıman uçağı oluyor zaten bunlar. Yo, roketler de güzel. Hop. Yok, gayet güzel. Uçağın, uçağın aslında şeysi güzel oldu baya. Biraz yükseltelim bunları. Ben Gubu'yu biraz yükselteceğim. Bir maça girelim. A on ileride daha da geçer. Daha güzel maçlara gireriz. Bir A on yapalım biliyorsunuz. A on çok yani halen daha günümüzde kullanılan bir uçak. Evet, emekli ayrılma durumu var. Aslında yok da değil. Var. Gubu'yu takalım. Hmm, şöyle. En sona Gubu dursun burada. İkili olanlardan bir tanesini ben e, bunu ben takamıyorum. Buraya takabiliyoruz mu? Takamıyoruz. Sen illaki burada mı duracaksın? No, illaki burada duracakmış. Tamam. Dursun. Tamam. Tamam. Hadi. Fark etmez. Ekipmanlara girelim. Şu bunu bir tur daha yükseltelim. Biraz daha yükseltelim bunu. Şu dört seviyeleri getirelim. Oyu bir tur basalım. Var zaten limiti. beş seviye oldu değil mi? Güzel. Güzel. Burada duralım. Güzel. Ee, yüz elli alınıyorsun. Yakıt tane kullan var. Ee, başka bir şey yok mu sende? Başka bir şey yok. Çünkü çok daha arttıramıyorum. Ben lazım. Neyse, ona artık puanımız kalmadı. Bir de burada şöyle bir şey var. E, stilleri, stillerin içinde şunları oluşturabiliyorsun. yedi stil oluşturabiliyorsun burada ama şu an için bende yok daha. E, onu ben kamuflaj slotuna kamuflaj ekleyebiliyorsun arkadaşlar. Ben şimdi bir tane kamuflajım vardı. Ben bugün gelmiştim onu ben. Selamlar hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aslında maça girerken bir sıkıntı yaşandı. Aa, onun biraz incelemesini yaptık. M K iki yükselttik. E, şu an T üçlere çok da fazla hani e, ilişmek istemiyorum. Aslında maça girerken bir sıkıntı yaşandı. Biraz sonra maç içinde düşündüm arkadaşlar. Şimdi ben sana hani emeklemeden yürünmesem daha şimdi maçın başındayız. Hani oyunların da daha çok başındayız. O yüzden biraz T birlerle takılalım. M K K'yi nasıl yükselteceğini gördünüz. T A O'nun da oynanış videosu ayrı bir şekilde zaman gelecek arkadaşlar. Biraz da T birlere bakalım. T birlerden ilerleyip sonra bir de T ikilere bakarız. Bence T ikide asıl önereceğim uçak var. Aslında biraz, birazcık oraya gideceğiz. E, M K iki bunu aldık. E, M K iki yok bizim.
Ben size aslında daha da güzel olan bir şey göstereceğim. Uçaklar konusunda A ona gelmeden önce bunu değiştireyim. F dört Phantom'u koyalım buraya. Ben de F iki pek yok. Bunu kaldıralım. F ikinin içinde şey de yok. Şimdi geliştirme diyelim arkadaşlar. Atölyeye gidelim. Atölyeden e, F dört Phantom iki seviye taşıyalım. Burada iki tane M K iki videosu çekmiş olduk aslında. Lazım olacak da alacağım ben. Büyük yüzlükte alırız, sorun yok. A onun yükseltmesini yaptık ama bir tane F dört Phantom'u görün siz. Ee, aslında ben F dört Phantom'la oynamak istiyorum bu el. Yetecek herhalde. Yetmezse de alırız. Yükseltelim. Yetmedi herhalde değil mi? Tamam, bir alalım, bir yükseltme paketi daha alalım, sorun yok. Yani sonuçta para kasılıyor arkadaşlar oyunda. Bu arada ben, ben şimdi şu an canım şey level. Ee, F dört Phantom'u yükselteyim ben. Ama şey para isteyecek şimdi, dur bakalım. beş yüz istedi değil mi? Bir dakika arkadaşlar, bu bunu yapıyor. Şu an takılı kaldı herhalde. Yıktım ekranda bir gelsin, tamamlansın. Bir dakika arkadaşlar, oyunu ben yeniden başlatayım. Burada takılı kalıyor bazen. Evet arkadaşlar, oyunu ben yeniden başlattım. Tekrar bunu uçaklar kısmımıza geri dönelim. Ee, Phantom yükseltmesini man pardon. Ee, Atölyede M K iki beş yüz istiyorsun. altı yüz var bende. Buraya bakalım bunu. Dediğim gibi arkadaşlar M K iki araçlar böyle yapılıyor. Bu A onu da yaptık. Bunu da yapmış olduk. İlk son uçağımızı M K iki yaptık. F dört Phantom yükseltildi. Niye Phantom yükseltimiz? Onu da, onu da oraya değineceğim. Silahlar konu, bir ekipmanlar konusu, atölye konusuna gelelim arkadaşlar. Ee, burada ben açık olan bunları açmamız lazım ki diğerini açabilelim. Lava var. Lava'yı boş ver şimdi. Bir de başka şey var. M K hmm, M K seksen iki üç. Kaç? M K seksen iki üç. Bu acaba şey mi? Hmm, Lava var. Valayı var. Tamam, bir açalım bunları. Bu havadan sonra Valayı yedi yüz bin. Ya para yok şu anda ama bunları açayım.
Buna baş. Ben parayla takıp işte daha sonra. Ama daha sonra takıp F dörtte güzel bir video çekeceğim. Aslında A onu çektik bu sefer. Ben A on konusunda biraz bilgilenmedim. Yani A on sevilen bir uçak. A onu da gördünüz ama F dört gayet de daha da çok etkili bir uçak aslında. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Yani roketle falan çok fazla işler yaparsınız. Daha buralara geleceğiz. Onları diğer videoda çekeceğim arkadaşlar ben. Tamam neyse buraya kadar bayağı bir yükseltme yaptık. Şimdi gelelim biz bu uçağımıza. Şimdi e, ben tanklara gideyim. E, tanklardan bir değiştirme yapıyorum arkadaşlar. Onları ben seviye ikiye taşıyayım. Evet. Seviye ikide ne varmış? Bradley'imiz var, bir tane koyalım. Değiştir. E, sınıf kademe iki. E, M yüz dokuz olur. Değiştir. Kademe iki. Bu arada arkadaşlar slotları abi şurada beş tane slot açık gelmiyorsa bu slotları tek tek açmanızı açtırmanız gerekiyor. Dolar veriyorsunuz buna da. Değiştir. E, kademe iki. P Z seksen üç olur. P Z yüz on bir var. Tam işimiz görür. Başka bir şey gerek. Şimdi arkadaşlar maça girelim. E, F iki Phantom'umuz var. Burası Şafak mı girsek? Azı bölgesi mi girsek? Doğu, Doğu bölgesi mi? Hmm. Şafak girelim. Şafak girelim. Ara, ara hedefleri vurmamız daha kolay olur. F dört Phantom bu oyunda gerçekten güzel uçaklardan birisi arkadaşlar. Hani biraz bu video hem biraz sohbet üzerine oldu. M K iki sormuşsunuz zaten çok. Abi M K iki ve M K üç arası nasıl gidiliyor? Hani oraları nasıl yükseltiyorsunuz sorduğunuz için. Yani iki uçaklı da A on. Evet. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, biraz önce biz helikoptere girmiştik ama ben o alanı sildim. Maçı sildim. Şimdi F dört Phantom iki seviye maçı soktuk. F dört Phantom bir seviyeler gayet, gayet güzel bir araç. E, Phantom almanızı öneririm. Bir de Foxhound var. Foxhound bende yok. Alma, almamıştım ben ama Phantom zaten çok çok fazla işiniz görüyor. Ben dörtlerle oynuyorum artık arkadaşlar genellikle. T birleri de bıraktım. Onu da söyleyeyim. Artık ben sadece dört seviye oynuyorum. dört seviye tankla veya işte uçaklarla oynuyorum. Ya da orası benim sizin daha önceki videomda görmüştüm. Uçak savarım var. İşte e, obüs var vesaire var derken. Abi sadece, sadece dört seviyeler kısmındayım. üç seviyeler falan pek hani göreceğini düşünmüyorum. Ben daha çok ben modern araçlara gittiğim için bunlar tabii modern eski araçlar değil hiçbirisi ama e, F dört şu an için kullanılmıyor. F dört şu an emekli oldu. Türk Ordu bizim havacılık sektörümüzde kullanılıyor. O da emekli oldu herhalde. Bizim Türk e, hava, bizim Türk Hava Kuvvetleri de bunu emekli etmiş olması lazım. Çünkü zaten artık ben parçası bulmuyorum de abi ömürlerini tamamladı bu uçaklar. Ama oyun içine bakarsanız oyun içinde halen daha ideal iş görür, sonuna kadar gider. Ben size göstereyim. Yani topu falan halen daha muazzam yani. Topu falan ben seviyorum. Severek oynuyorum zaten. Bu arada Zoe'ye selamlar olsun. Zoe bunu çok seviyor. Yani zaten gerçekten güzel bir uçak zaten. Bizi kilitliyorlar şu anda. Hemen kaçalım buradan.
Şöyle bir bakalım bizi vurmaya çalışan kimdi? Araba altı yüz var burada. Hop. Çakılmadan. Bomba atarımız aslında çok da biraz bu yükselelim. Bomba atarı yüksekten aşağı doğru sallayalım. bin dört yüzden vurabilecek miyiz? Bakalım onu. Vuramadım. Şöyle bir bombardıman yapalım mı arkadaşlar? Tam orayı bombaladık bakalım ama ne kadar bombalandı. O iyi bombalandı. Ama burnunu kaldırmamıza da çakılabiliriz. Bombaladık. Ee, hemen şuraya geçelim. Yani yataydan falan vurabilirsiniz. Kilometre var artık menzil de. Onu da yok ettik arkadaşlar. Zaten F dört Phantom'unuz varsa rahat rahat birçok uçağı, yani birçok e, kara, kara ve hava hedefini rahat rahat vurursunuz. Uçaklar konusunu göstereceğim size. Hemen gidiyorum şuradan. Hop, dolduralım şimdi her şeyimizi. Bir halı bombardıman çekelim buraya. F dördün o, o huyu güzeldir. Güzel bombalama yapabilir. Uçak mı bu? Topumuz güzel oldu mu? Topu onu direkt eritecek zaten. Topumuz şu an çok gerçekten muazzam. Aslında hiç var ya, e, A ona falan ihtiyacınız da yok yani. F ikide F dördünüz varsa e, A ona hiçbir zaman ihtiyacınız yok. Zaten Zui çok seviyor bunu. Ben de ben de ondan öğrendim. Zui'nin bu arada eline uçakçı olduğu için F dörtler abi yani gerçekten güzel bir güzel de iş yapıyor bu. Hatta bana da bayağı videosu falan. Ama F dört gerçekten efsane bir uçak. E, onun da eline emeğine sağlık tekrardan. Ben de buradan selamlamış olayım. Ha, ben çok iki oynamıyorum. üç de oynamıyorum arkadaşlar. üç ve iki ekipman var zaten. A on Thunderbolt falan var. Bir daha onun da videosunu ayrı bir zamanda çekeceğim. Hop. Ama illaki abi bizim A ona ihtiyacımız var. İlla, inanın bana yok. Zaten F dördünüz varsa hiçbir uçağa neredeyse belki oyunda hiçbir uçağa da ihtiyacınız olmuyor. Çünkü her şeyi temizleyebilirsiniz bununla. Hop. Öldü, öldü. Şimdi hava hedefleri kaldı sanırım. Uçaklar gelecek durmadan. Ben şu düşmanın üstüne bir kontrolden geç, gözden geçireyim. Evet, uçaklar geliyor artık. Uçakları alacağız. Oyunu bir şekilde bitireceğiz. Uçak nerede?
Bakın topu falan çok muazzam. Hani gerçekten iki yüz bin hasar falan çok rahat ulaşırsınız. Ben tabii biraz video çektiğim için, biraz hani konuştuğum için çok fazla şey yapmıyorum ama yani çok odaklanmıyorum oyuna. Ama dediğim gibi normal şartlardan çok rahat bir şekilde, yani birçok aracı çok rahat bir şekilde alabiliyor zaten. Üzerine gelen birçok füze olduğu için yani birçok hedefi rahat rahat yok ediyorsunuz. Yani bomba atarı falan güzel. Bakın ben bomba atarla vurdum. Bir de füzeyle göndermiş oldum ya. Dedi onu vursun. Uçak geliyor. Ben uçağı da alalım. Tık, öldürdük. Diğer uçağı bekliyoruz bu arada. Bu arada bombaların isabeti falan çok güzel. Yani dediğim gibi yani hiç sizin böyle bir hani A ona ya da başka bir uçağa falan inanın bana ihtiyacınız yok. Yeni bir uçak daha geliyor. Geliyor o. Güzel. Ama tabii o da bizi vurdu artık. O kadar da olsun. O kadar da vurur zaten. Ona zaten bir şey. Uçak savar yok bende. Bradley'de bir girelim bakalım. Bradley'de biraz gezelim. Şu ben gidip B bölgesini bir ele geçireyim. Ama Bradley'nin üzerinde kilitlenmiş füzeler var mıydı ya? Dur bakalım, hava, hava füzesi olması lazım. Ler var. Ha, bunlar şey, bu uçak, uçak vurabilir mi acaba? Bunlar vurmuyor. Yat olduğu zaman vuramaz arkadaşlar. Bunlar yani tankları vurmak için. Dediğim gibi bu, bu video konusu sadece M K iki nasıl yükseltilirdi? M K iki yükseltmeden biraz da eğlencesine e, F dört ile girdik maçlara. Ama bizim Bradley'in topu vurur. Bradley'in topu bu arada güzeldir. Yani destek topu. Hemen alalım hızlıca B ve A'yı. Maçı bitirelim. A'da da A zaten işgal ediliyor şu anda. Ben de B'yi ele geçireyim. Burada uçak uçak gelirse onları, onları da vurmuş olalım. Var mı gelen giden? Hadi be. Gel. Dediğim gibi iki yüz bin hasar çok rahat görürsünüz F dörtte. Yani çok rahat size gösterir. Ben drone'u kaldırayım. Bu arada uçakların, pardon, pardon uçak diyorum. Bazı e, tankların üzerinde kendi dronları var. Onu rahat güzel bir şekilde kullanırsınız. Uçakları vurabiliyor musun? Drone olarak. Aa, vurabiliyorsun onu. Evet. Yani drone üzerindeki aynı zamanda uçak savar görevi de görebiliyor. Mesela bazı dronlar roket atabiliyor. Bazı dronlar ise uçak bu şekilde makineleri var üzerinde. Onları kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi. Yani üzerine geliyor. Drone nasıl doldurulur bilmiyorum. Genelde ben o, o sürede drone'u patlatıyorum arkadaşlar. Yeni, yeni drone geliyor. Ondan sonra onu kullanıyorsunuz. Şu an B ve A'ya geçirdik. Maçın bitmesinden ziyade hasar vereceğiz sadece arkadaşlar. Hasar atıp.
Yani T iki'de ilerleyen zaman T iki'ye girerseniz size bir uçak savar olsun. Zaten maçın en sonunda uçaklar geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Aa, onu kaçırdı bizim yer. Ben gemi şey Bradley'e geç. Hadi şuna. Ne oldu? Öldü mü? Öldü. Buradaymış. Bizim radar menzilinden çıkmış. Vay yanıklar. Oradan da bize sıkmış. Bak bak bak. Devam edelim. Av hedefine bunu sıkamazsın diyor. Şöyle bir dönelim. Zaten Bradley de bu arada iyidir. Bak Bradley günümüzde falan kullanılıyor halen daha. Hem bir atış destek aracı. Ee, hem gerekirse Z P yani şey zırhlı birlik taşıyıcı olarak kullanırsın. Zırhlı araç birlikleri destek amaçlı kullanırsın. Rusların Z P T'lerine falan çok fazla hasar vermiş Ukrayna Savaşı'nda. Bir de e, Suriye'de de değil de Ukrayna Ukrayna M B şey Bradley'leri kullanıyor. Rusya'nın kendi e, Z P T zırhlı birlik taşıyıcılar oranları kullanıyor. O şekilde arkadaşlar. Yani yedi bin D M C şey yedi bin deneyim aldık. yetmiş dokuz bin de para aldık arkadaşlar. Şu an bu tam uçaklar, bu araçlar premium değildi. Premium olsa daha fazla para olabilir. F dördü rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. F iki ikinci seviye geçtiğinizde ben bugün biraz da para kazanayım. Paraları bitirdim. Ee, A on kullandık. A on kullanalım mı? Neyse A on diğer bir konular. Bu bayağı bir uzun oldu. Dediğim gibi F dört sizin bu konularda işinizi hayli hayli görecektir. Yani ben F dört kullanmanızı tavsiye, tavsiye ederim arkadaşlar. F dört hani hem yeterli bir uçak hem güzel bir uçak. Ben Zoe'ye de selamlar ki Zoe'yi zaten severek oynuyor F dört. F dört hani onun için geçerli. Yani yeterli. Bir de artı şunu söyleyeyim. Eğer ki elinizde F dördünüz varsa A on Thunderbolt'da falan çok fazla ihtiyacınız yok. Ben öylesine e, almıştım onları, şu an için duruyorlar. İleride bakın, ileride A on diğer videolarda A onda oynarız. üç seviye oynarız. Şimdi bugün iki seviyelerde girdik. Bir seviye zaten biliyorsunuz, bir seviye çok fazla takılmayacağım. Bir seviyede oynayacağız. Ama aslında önemli iki, üç zaten en, en önemli seviye dört seviye zaten. dört seviyede yine gelen araçlarla oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada sorularınız, destek önerileriniz olsa her zaman açığım ben. M K iki'yi sormuştunuz. En çok soru bu hafta bugün M K iki'den geldi. Siz yine videodan ulaşabilirsiniz. Ee, farklı sayfalardan ulaşabilirsiniz. Yine oyun içine ulaşabilirsiniz. Discord'dan da ulaşabilirsiniz. Discord kapalı olduğu için. Ama oyun içine falan yazan arkadaşlara söylüyorum. Onlar zaten direkt ulaşıyorlar bana. M K iki'yi sormuşsunuz. M K iki'den bunu da M K iki'yi nasıl yükseltir onu da size gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.